Yangın var! Gülen abi kurtar, kurtardı Gülen abi.
Dikkat dikkat, kırmızı kod. Dikkat dikkat, kırmızı kod. Dikkat dikkat, kırmızı kod.
Arkadaşlar su kullanmıyoruz. Su kullanmıyoruz. Su kullanmıyoruz. Su kullanmıyoruz.
Dikkat dikkat, mor kod. Dikkat dikkat, mor kod. Dikkat dikkat, mor kod.
Kırmızı kod Bodrum Kat Çamaşırhane. Kırmızı kod Bodrum Kat Çamaşırhane. Kırmızı kod.
Bodrum katında duruma göre kurutma makinesinden kaynaklı kırmızı kod verildi. Bu nedenle OYM'yi açıyoruz. Yangının büyümesi ve kontrol altına alınması için titizlikle hareket edelim. Acil müdahale planını devreye sokuyoruz. Seviye 2 düzeyinde. Olay yönetim merkezindeki haberleşme araçlarını kontrol edelim. Telefonları ve tesisleri kullanalım. Olay yönetim merkezi olarak yeni bir talimata kadar tam zamanlı çalışmalara devam edeceğiz, görevdeyiz. Tekrar teyit ediyorum durumu. Acil müdahale planının aktivasyon düzeyi seviye 2'dir. Şimdilik bölüm servise diğer birimlerin aktivasyonuna gerek yoktur. Operasyon şefim Aysun Hanım, hastane içi yangın prosedürlerini de düzenli rapor ve bu doğrultuda lojistik şefiyle koordineli olarak çalışın. Düzenli olarak bilgileri toplayın, sağlayın ve bize ulaştırın. Altyapı ve hastane giriş çıkış trafiğini, yolları kontrol altına alın. Diğer seviyelerde, servislerdeki ön bilgileri alalım. Servislerdeki boş yatak sayısı ve aktif kullanabileceğimiz fonksiyonel yatak sayılarını tespit edelim. Taburcu olabilecek hastalarımız sayısını tespit edelim. Giriş ve çıkışları kontrol edelim.
Anlaşıldı başkanım.
Ayşegül Hanım, hemen bütün detayları not edin. Gerekli formları doldurmak için Kriz Koordinasyon Merkezi ve İlçe Emniyet Müdürlüğü'ne.
Sahada son durum nedir?
Alo, merhabalar, 112.
Evet, ben İmamoğlu Devlet Hastanesi'nden arıyorum. Kurumlar Arası Koordinasyon Sorumlusu Ali Rıza Avcı.
Güvenlik sorumlum sahada son durum nedir?
Hastanemizde ufak çaplı bir yangın çıktı çamaşırhane bölümünde. Ekiplerimiz hastane dahilinde müdahalede bulunuyorlar fakat yangının büyüme olasılığına karşılık itfaiye ve ambulans talebimiz bulunacaktı. Evet efendim.
Güvenlik sorumlum sahada son durum nedir?
Herhangi bir gelişme veya şeyde benimle iletişime geçebilirsiniz.
Son durum nedir?
Ben İmamoğlu Devlet Hastanesi'nden arıyorum. Kurumlar Arası Koordinasyon Sorumlusu Ali Rıza Avcı.
Bodrum katta telsiz çekmiyor. Evet.
Efendim merhabalar. Ben İmamoğlu Devlet Hastanesi Kurumlar Arası Koordinasyon Sorumlusu Ali Rıza Avcı.
Altyapı sorumlum olay yerinde son durum nedir?
Hastanemizde çamaşırhane bölümünde kurutma makinesinden kaynaklı ufak çaplı bir yangın çıktı.
Bunlar devam edecek mi?
Tüm servislerden
Sen
Belediye ambulansına herhangi bir ufak çaplı bir
ön bilgiler alıp yatan hasta taburculuk durumları ve yatak sayıları hakkında bilgi talebinde bulunalım.
Bu benim numaram. Buradan iletişime geçebiliriz.
İddialarımız
Herhangi bir oluşturalım.
Anlaşıldı şefim.
Aynı zamanda itfaiye talebimiz oldu.
Çok detaylı bilgi alabilir miyim? En kısa zamanda bekliyorum.
Koordinasyon merkeziyle de görüşmeyi sağladık.
Açıklama yapacağız ama öncelikle valilik iznini alacaksınız. Yanlış bilgilendirmelerin önüne geçmemiz gerekiyor. Ondan sonra kaymakamlık makamına bilgi vereceğiz. Gerekli izinler alındıktan sonra temel paylaşımlara, yani başka kimseye bilgi, yani valilik izni olmadan kimseye bilgi vermiyorsun.
Katta oluşabilecek aksaklıklar ve sorunlarla ilgili hasar tespitleri yapalım. Dumanın katlara yayılması ve rüzgarın alevleri kuvvetlendirmesini önlemek için bodrum kattaki tüm kapı ve pencereleri kapatalım.
Sarkut.
Tamam, gerekli önlemler alınmıştır.
Yatan hastaların sevki gerekirse diye yakın çevre il ve ilçelerdeki hastanelerle iletişime geçip onların boş yataklarının olup
Kod verirsin. Tamam.
Beşi
olmadığını, gerekli durumda sevk işlemlerini gerçekleştirebileceğimizi öğrenmek için iletişime geçeceğim bilginiz dahilinde.
devreye soktu. Operasyon yönetim prosedürü uygulayacağımız.
Son.
Alınan çok etkilenen yanık İkinci basamak şeyleri hastanesine yönlendiriyorsunuz.
Anladım başkanım. Ben ikisiyle de yangın çıktı. Ekiplerimiz müdahale ediyor. 112 ve itfaiye de şu an intikal ettiler. Yangının büyüme olasılığına karşılık hastanenizde boş yatağınız var mı? Gerekli durumda sevk işlemlerini gerçekleştirebilir miyiz? Bunun hakkında sizden bilgi almak istiyorum.
Etkilenen 4 tane personel dumandan etkilenmiş.
Afetin sorumlu yangında kurtarılması gereken demirbaşlar ve yangın
Sarı kod
Bu benim numaram. Herhangi bir gelişme olursa ben size tekrar dönüş yapacağım.
Sarı kod verilsin.
Dikkat dikkat. Sarı kod. Dikkat dikkat. Sarı kod.
Devreye sokuyoruz.
Dikkat dikkat. Sarı kod.
Prosedürü uygulayacağımız devreye alınalım hemen şey yapalım.
Başkanım, Kozan Devlet Hastanesi 10 yatak kapasitelerinin olduğunu bildirdiler. Yine şehir hastanesiyle görüştüm. Yanık ve zehirlenme konusunda bize yardımcı olabileceklerini ilettiler. Gelişmeler hakkında ben tekrardan onlara bilgi vereceğim. Sizin de bilginiz olsun.
Evet, sarı kodla birlikte aşağıda devam ediyoruz. Hastaneyi boşaltıyoruz. Altyapı sorumlu yangında kurtarılması gereken demirbaşlar ve yangının şiddetlenmesini muhtemel demirbaşlar ve durum nedir? Aşağıda devam ediyoruz.
Tıbbi bakım sorumlum, hastanemizle ilgili genel durum nedir? Bunlarla ilgili genel durumumuz nedir?
Annem 4. Dünya Savaşı'na gidiyordu. Ben almayacağım. 4. Dünya
Son durum hakkında bilgilendiriyorsun.
Tamamdır başkanım.
İlçe Emniyet Müdürlüğü ile irtibata geçin. Geçmediyseniz.
Tamam, ben hem gelişmeleri bildiriyorum başkanım son durum hakkında.
Başkanım, gerekli izinler alındı. Yerel gazete ve televizyonlara hastanemizdeki son durum hakkında bilgi verildi. Ayrıca resmi sitemize ve sosyal medya hesaplarımızdan da gerekli bilgilendirmeler yapılmıştır.
Alo, iyi günler. İmamoğlu Devlet Hastanesi'nden arıyorum ben. Kurum arası koordinasyon sorumlusu Ali Rıza Avcı.
Başkanım, kurtarma ve ilk yardım ekiplerimiz hasta ve yaralıları stabil hale getirip tahliye işlemimizi başlatmışlardır.
Efendim, gelişmeleri size aktaracağım.
Protokolümüz gereği Erdoğan Eczanesi ile görüşülmüş, ihtiyacımız olan tıbbi sarf ve ilaçlar hazırlanmaya başlanmıştır. Personellerimiz de tahliye prosedürüne uygun olarak acil toplanma alanına yönlendirilmiştir.
Evet başkanım, 7 uzman, 3 pratisyen olmak üzere 10 hekim, 26 ebe hemşire, 28 sağlık teknikeri ve 25 sağlık hizmetleri dışı personel, toplamda 89 personelimiz bulunmaktadır.
Hastanemizde şu an 6 hastamızın taburcu işlemleri tamam olmak üzere 8 evde hasta da aile kliniklerine yönlendirilmiş durumda. Haricen 5'i sarı alan, 3'ü yeşil alan olmak üzere toplam 8 hasta bilgi vereceğim.
Lojistik şefi.
Teşekkür ediyorum.
Hasta ve çalışanlarımızın güvenliği için hastanemizde tahliye işlemi başlatılmıştır. Yaralılarımız ve hastalarımız triyaj alanlarında tedavisine devam edilmektedir. Resmi kişi ve kurumların açıklamaları dışında spekülasyonun niteliğindeki haberlere lütfen itibar etmeyiniz. Psikososyal destek sorumlumuz her an alandadır. Hastalarımızla birebir ilgileniyor durumdadır. Gerekli bilgilendirilmeler tarafımızca düzenli aralıklarla yapacaktır. Lütfen sakinliğinizi korumaya ve arkadaşlarımıza engel olmamaya dikkat edin. Teşekkür ediyorum. Yaralı payları belirli mi?
11'e 8 tansiyonumuz. Ertuğrul Bey 11'e 8 tansiyon. Ertuğrul Gül. Sizin tansiyonunuza bakmış mıydık? Bakalım.
Engin Bey atladım.
İyi misiniz? Nasıl hissediyorsunuz? Satürasyon 96. 11'e 6. Beytullah Bey tansiyonu 11'e 6.
Ahmet var mı yapıyor?
İsmail Karaboğa.
Ateş yok kaldı. Satürasyon.
İyiyim. Yok.
Vitaller alındı, oksijenler bağlandı.
Lendirmesi muhtemel demirbaşların durumu nedir?
Demirbaşların tamamı olay yerinden uzaklaştırıldı güvenli bir şekilde. Müdahale devam etmektedir.
Anlaşılmıştır. Başkanım
Bizim telsizde gerçekten
Evet arkadaşlar, durum nedir?
Başkanım, dumandan etkilenen 4 personelimiz acil serviste portable oksijen tüpleriyle oksijen verilmekte. Durumu ağır olan bir kişi hastanemizin acil servisi resüsitasyon odasında tıbbi destek verilmiş olup sevki beklenmektedir. İlk yardım ekibimiz toplanma alanında iki hastaların yanındadır. Hasta yakınlarda toplanma alanında güvenli bir bölgeye alınmıştır.
Bu bizim acil serviste müdahale alanına herhangi yangının bir etkisi yok değil mi?
Yok.
Anlaşıldı. Toplama alanında personel sayımı ve kontrolü yaptınız mı?
Ben hemen arıyorum, bilgi alıyorum Başkanım.
hemen.
Toplanma alanımızdaki personel sayımız nedir? Başkanım, tüm personelimiz toplanma alanına başarıyla tahliye, yangından etkilenen başka personelimiz yok.
Evet, bilgilerin hepsinin doğruluğunu teyit ediyorsunuz.
Evet.
Haberler yayınlanıyor. Yerel gazeteciler gelmiş İmamoğlu Devlet Hastanesi'nde patlama olduğu, ölü ve yaralılar olduğu şeklinde haberler yayınlıyorlar.
Arkadaşlar, doğru bilgi kirliliğini de engelleyelim. Doğru bilgileri en kısa zamanda en yetkili yerlere ulaştıralım.
Anlaşıldı başkanım.
Güvenlik şefim, emniyetten destek talep edilmesine ihtiyaç var mıdır?
Başkanım, İl Sağlık Müdürlüğü Kriz Koordinasyon Merkezi ile tekrardan iletişim kurdum. Son gelişmeler hakkında bilgileri verdim. İletmemi istediğiniz başka bir konu varsa iletebilirim başkanım.
Yok, teşekkür ederim. Evet.
Rica ederim başkanım.
Değil mi?
Altyapı sorumlum, tehlikeli ekipmanlar güvenli bölgeye taşındı mı? Başkanım.
Tamamı güvenli bölgeye taşındı. Herhangi bir endişe, tehlike yok.
Anlaşılmıştır. Taşınmış başkanım.
Evet, iş güvenlik sorunu ne yapalım?
Efendim arkadaşlar o zaman yeşil kodu verelim. Eğer her şey kontrol altındaysa yeşil kod verelim.
Gerekli bilgilendirmeler yapılmıştır başkanım.
Yeşil kodu verelim o zaman.
Hemen yeşil kod veriyorum başkanım.
Yeşil kodu verelim. Sonra yukarı çıkıp durum değerlendirmesi yapalım.
Evet. Tamam. Anlaşıldı. Derhal yeşil kod.
Dikkat dikkat, yeşil kod. Dikkat dikkat, yeşil kod. Dikkat dikkat, yeşil kod.